Evet dostlar, burada fotoğraf çekiyoruz.
Dur da dur dur.
Kayıt altına alıyoruz dostlarımızı. Bakın bu güzelliklerde maşallah maşallah.
Ali Osman, Ali Osman Bey sen iyi.
Çavuşinden başladık. on kişiyiz.
İşi pişirdik Kadir abi.
Bakın arkadaşlar. Evet.
İndiriyoruz oraya.
Kayıt altına alınıyoruz.
Hadi.
Evet. Güneş de biraz önce
E, Emin abi bir de orada beni çek şöyle.
Gel gel.
doğdu.
Tepeye çıkalım.
Bakın arkadaşlar.
Şuradan şöyle. Oradan da Kızılçukur'a.
Evet.
He.
Olur abi. Tamam.
Kızılçukur'dan Çavuş'una.
Şöyle değil mi?
Uyar mı?
Evet.
Biraz daha şöyle gel. Bana doğru gel.
Bugün toplam on kişiyiz dostlar.
Tamam. Ben ayarlarım.
Al avucun içine balık.
Kayıt altına
Şöyle, şöyle mi bakayım, sağa mı bakayım?
Sen mi?
alalım.
Balona doğru bak.
Evet.
Balona bak, balona.
Şöyle bakayım.
Balona bak da avucunda.
Evet. Hocam Kadir Bey.
Haydi.
Maşallah.
yirmi kişiyle
Yürü abi, devam.
Ali Babam.
Farklı olsun.
İki kardeş. Evet Ahmet abi.
Şöyle atla şöyle. Balığa gittim, yakalayamadım.
Başkanım. Başkanım.
Hiç yakalayamadım.
Evet.
Bir tane daha vurmadım.
Kalın sağlıcakla dostlar.
Ali Bey balığa nereye gittin? Burada su nerede de balığa?
Bu güzelliklere bekliyoruz hepinizi de.